Evinizde belirli bir yerde, kayınvalidenin dili olarak da bilinen bir yılan bitkisi varsa, onu hemen başka bir yere taşımalısınız. Bu bitki, hayatınıza sessizce üzüntü, para sorunları ve kötü şans getirebilir. En kötüsü, bu bitkiye sahip olan hemen hemen herkes, yaptıkları büyük hatanın farkında olmadan onu tam da bu yere koyuyor. Yılan bitkisi aslında sahip olabileceğiniz en güçlü bitkilerden biridir. Sizi negatif enerjiden korumak, zenginlik getirmek ve havayı temizlemek konusunda inanılmazdır. Kötü enerjilere ve kıskançlığa karşı görünmez bir kalkan görevi görür. Ancak bir sorun var. Onu yanlış yere koyarsanız, tüm bu güç tersine döner. Bereket yerine tam tersini getirir. Maddi kayıplar, derin üzüntü, aileyle sürekli kavga ve bir türlü geçmeyen ağır bir hisle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bugün, bu korkunç sonuçlardan kaçınmak istiyorsanız, bu bitkiyi asla koymamanız gereken 4 yeri paylaşacağım. Sonuna kadar benimle kalın, size gücünü 10 katına çıkarmak ve hayatınıza iyi şeyler çekmek için onu koymanız gereken tam yeri göstereceğim. Devam etmeden önce, bunu yararlı bulduysanız lütfen beğen düğmesine basın. Bu bana gerçekten destek oluyor. Ayrıca, pozitif enerjiyi elde etmek için bitkim korunuyor şeklinde bir yorum bırakın. Yılan bitkisini asla koymamanız gereken ilk yer yatak odanızdır. Bu şok edici gelebilir. Çünkü birçok insan uyuduğu yerin yakınında bitki bulundurmanın harika bir fikir olduğunu düşünür. Dergilerde bunu sürekli görürsünüz ve bu bitkinin geceleri havayı temizlediği doğrudur. Ancak enerji açısından bakıldığında bu büyük bir hatadır. Yatak odanız, evinizin en özel yeridir. Dinlendiğiniz, iyileştiğiniz ve partnerinizle bağ kurduğunuz yerdir. Yumuşak, sakin ve rahatlatıcı bir alan olması gerekir. Yılan bitkisi ise çok yoğun ve aktif bir enerjiye sahiptir. Onu, sizi korumak için her zaman tetikte olan bir savaşçı gibi düşünün. Bu güçlü savaşçı enerjisini yatak odanıza koyduğunuzda, uyku için ihtiyacınız olan sakin enerjiyle çatışır. Sonuç, büyük bir dengesizliktir. Uyurken bile, bilinçaltınız odadaki bu aktif enerjiyi hisseder. Bu, ihtiyacınız olan derin dinlenmeyi engeller. Hafif uyumaya başlayabilir, gece boyunca. Birkaç kez uyanabilir veya kötü rüyalar görebilirsiniz. Hatta hiç uyumamış gibi tamamen bitkin bir şekilde uyanabilirsiniz. Ancak sorun sadece bu değildir. Yatak odasında bir yılan bitkisi bulundurmak, aşk hayatınızı ciddi şekilde bozabilir. Sizinle partneriniz arasında görünmez bir bariyer oluşturabilir. Aniden, hiçbir şey için tartışmaya başlayabilir veya aranızda bir tuğla duvar varmış gibi uzak hissedebilirsiniz. Bekarsanız, bu bitki yeni bir aşkın hayatınıza girmesini engelleyebilir ve açık olduğunu bile bilmediğiniz kapıları kapatabilir. Bu tehlikeli bir düşüş sarmalına yol açar.
İyi dinlenemediğinizde ve enerjiniz yenilenmediğinde her şey dağılmaya başlar. Sağlığınız kötüleşir. Ruh haliniz bozulur ve kötü kararlar almaya başlarsınız. Sonunda zor durumlar, üzüntü ve hiçbir şeyin yolunda gitmediğini hissetmeye başlarsınız. Bu, temelde yoksulluk ve kedere açılan bir kapıdır. Size birinin benimle paylaştığı kısa bir hikayeyi anlatayım. Hava için iyi olduğunu duydukları için yataklarının hemen yanına büyük bir yılan bitkisi koymuşlar. Birkaç hafta içinde korkunç bir uykusuzluk sorunu yaşamışlar. Eşleriyle ilişkileri o kadar kötüleşmiş ki ayrı odalarda yatmaya başlamışlar. Çok yorgun oldukları ve konsantre olamadıkları için işlerini bile kaybetmişler. Her şey çökmüş. Ama sonunda bitkiyi odadan çıkardıklarında işler yavaş yavaş düzelmeye başlamış. Uykuları geri geldi, evlilikleri düzeldi ve daha iyi bir iş buldular. Bu sadece bir tesadüf değildi. Yatak odanızda yılan bitkisi varsa bugün onu çıkarın. Bir saniye bile beklemeyin. Ama dinlemeye devam edin. Çünkü bir sonraki yasak yer daha yaygın ve daha tehlikeli. Yılan bitkisini asla koymamanız gereken ikinci yer mutfağın yakınında veya yemek odanızdır. Bu, insanların yaptığı en büyük hata olabilir. Yemek yediğiniz ve ailenizle vakit geçirdiğiniz yerde yeşillik olması hoş görünebilir. Ama bunun neden cüzdanınız ve ailenizin mutluluğu için bir tuzak olduğunu açıklayayım. Feng Shui'de mutfak zenginlik, yemek ve refahı temsil eder. Ocak ve fırın nedeniyle ateş enerjisinin olduğu bir yerdir. Yemek odası, ailenin bedenlerini ve bağlarını beslemek için bir araya geldiği kutsal bir yerdir. Bu alanlara yılan bitkisi koyduğunuzda, enerjiler arasında şiddetli bir çatışma yaratırsınız. Bitkinin yoğun doğası, mutfağın ateşiyle uyuşmaz. Bitki, iyi şans getirmek yerine, para ve bolluğun doğal akışını emip engeller. Yemek odasında iki güzel yılan bitkisi bulunduran bir aile tanıyordum. Sadece 6 ay içinde, herkesin belirgin bir neden olmadan kilo alması, mide sorunları yaşaması ve her gün kavga etmesi başladı. Baba, önemli bir iş anlaşmasını bile kaybetti ve aile ciddi bir mali krize girdi. Bitkileri başka bir yere taşıdıklarında, enerji neredeyse anında değişti. Kavgalar sona erdi ve mali fırsatlar geri gelmeye başladı. Üçüncü yasak yer, çoğu insanın gözden kaçırdığı ve dürüst olmak gerekirse, belki de en tehlikeli olanıdır. Karanlık köşelerden, aydınlatılmamış koridorlardan, kapıların arkasından veya dolapların içinden bahsediyorum. İlk başta akıllıca bir fikir gibi görünebilir. Bu bitki dayanıklıdır. Fazla ışığa ihtiyaç duymaz, o yüzden onu karanlık köşeye koyayım ya da havayı tazelemek için dolaba koyarsınız. Ancak bu büyük bir hatadır. Evinizdeki karanlık, unutulmuş alanları durgun su gibi düşünün. Enerji orada sıkışır ve bayatlar.
Bu noktalara yılan bitkisi koyduğunuzda, aslında güçlü bir savaşçıyı karanlık bir hapishaneye kilitliyorsunuz. Bitki evinizi korumak yerine, tüm o ağır, sıkışmış enerjiyi emmeye başlar. Negatifliğin mıknatısı haline gelir ve evinizdeki tüm kötü şeyleri tutar. Bu kötü enerji sadece köşede kalmaz. Görünmez bir sis gibi evinizin her yerine yayılır. Nedenini bilmeden kendinizi üzgün, motivasyonsuz veya ağır hissetmeye başlayabilirsiniz. Sanki bir kasvet bulutu sizi takip ediyormuş gibi hissedersiniz. Bu derin üzüntü, kötü haberler, hayal kırıklıkları ve maddi kayıplar gibi gerçek hayattaki sorunları çekebilir. Bu, size karşı çalışan çekim yasasıdır. Ayrıca, yılan bitkisi güçlü olsa da, karanlıkta sonunda hastalanacaktır. Ölen bir bitki, eviniz için korkunç bir işarettir. Evrene çürüme ve kayıp sinyali verir. Bir keresinde, kokuları gidermek için dolaba yılan bitkisi koyan birini duymuştum. Birkaç ay içinde, açıklanamayan bir boşluk hissettiler ve mali durumları çöktü. Ancak bitkiyi aydınlık, mutlu bir yere taşıdıkları anda, zihinleri berraklaştı ve hemen yeni iş teklifleri gelmeye başladı. Dördüncü yasak yer, neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği bir şeydir. Yılan bitkinizi asla diğer bitkilerin hemen yanına veya kalabalık bir iç bahçeye koymayın. Sosyal medyada tüm bitkilerinizin bir arada olduğu bir orman köşesi olması güzel göründüğünü biliyorum. Ancak enerjik olarak bu bir felakettir. Yılan bitkisi çok baskın ve güçlü bir enerjiye sahiptir. Onu nazik bitkilerin yanına koymak, bir oda dolusu küçük çocuğun yanına sert bir asker koymak gibidir. Bu kesinlikle işe yaramaz. Yılan bitkisinin enerjisi o kadar yoğundur ki, etrafındaki bitkileri boğabilir. Diğer narin bitkileriniz, onları mükemmel bir şekilde sulasanız bile sararmaya ve ölmeye başlayabilir. Evinizde bitkiler ölmeye başladığında, evrenin buraya hiçbir şeyin yetişmediğini anlar. Evren de buna karşılık olarak fırsatlarınızı, projelerinizi ve paranızı kurutur. Bu kalabalık enerji zihninizde de kaos yaratır. Net kararlar veremediğiniz veya projeler başlattığınız ama asla bitiremediğiniz bir zihin bulanıklığı hissetmeye başlayabilirsiniz. Ve işte size önemli bir uyarı. Asla bir yılan bitkisini başka bir bitkiyle aynı saksıya dikmeyin. Kökleri yeraltında yer kapmak için savaşacak ve hayatınızda sürekli bir savaş yaratacaktır. Bu gizli savaş, güvendiğiniz insanlardan gelen çatışmalar, tartışmalar ve hatta ihanetler olarak ortaya çıkacaktır. Yılan bitkisinden en iyi şekilde yararlanmak için onu yalnız bırakmalısınız. Bu bitki, işini düzgün yapmak için kendi kişisel alanına ihtiyaç duyan yalnız bir kurttur.
Ona nefes alması için alan verdiğinizde, sizi korumak için 2 kat daha fazla çalışarak size ödüllendirir. Bitkiniz şu anda diğer bitkilerle kalabalık bir ortamda veya aynı saksıyı paylaşıyorsa, bugün onları ayırın. Ona biraz alan verin ve evinizdeki enerjinin nasıl daha iyiye doğru değiştiğini izleyin. Nereye koymamanız gerektiğini anlattığımıza göre, şimdi en önemli sırrı açıklayacağım. Yılan bitkinizin koruma ve zenginlik potansiyelini tam olarak ortaya çıkarmak için en iyi yer. Eski bilgeliğe göre, mükemmel yer evinizin ana girişinin hemen yanında, antrede, koridorda veya ön kapının hemen içinde, yolunuzu engellememesine dikkat ederek. Ön kapınızı evinizin ağzı olarak düşünün. İyi ya da kötü, tüm enerjinin girdiği yerdir. Kaotik dış dünya ile kişisel sığınağınız arasındaki köprüdür. Siz veya başka biri bu kapıdan her geçtiğinde, görünmez bir enerjiyi de beraberinizde getiriyorsunuz. İşinizden gelen stres, sokaktan gelen gürültü ve etkileşimde bulunduğunuz herkesin ruh hali. Buraya bir yılan bitkisi yerleştirerek, temelde güçlü bir güvenlik görevlisi tutmuş olursunuz. Bu bitki, bir enerji filtresi gibi davranır. İçeri girdiğiniz anda o ağırlığı temizler ve olumsuzlukları dışarıda bırakır. Böylece evinize hafif ve huzurlu bir şekilde girebilirsiniz. Sadece enerjinizi temizlemekle kalmaz, sizi başkalarından da korur. Kıskanç komşular, eleştirel akrabalar veya gizlice size zarar vermek isteyen insanlar kötü niyetlerini içeriye sokamazlar. Bitki onları engeller. Daha da iyisi, ön kapınızda duran bir yılan bitkisi sadece kötü şeyleri durdurmakla kalmaz. Aynı zamanda iyi şeyleri de aktif olarak size çeker. Fırsatlar, zenginlik ve iyi şans için bir mıknatıs haline gelir. Evrene, burada korunan, hak eden bir kişinin yaşadığını işaret eder. Yılan bitkisini girişine taşıyan insanlar genellikle beklenmedik paralar, yeni müşteriler, terfiler ve sürpriz hediyeler bulduklarını bildirir. Evin içinde enerji daha sakin hale gelir. Aile tartışmaları azalır ve mekan daha hafif hissedilir. Bu koruyucuyu güçlü tutmak için onu sağlıklı tutun. Ayda sadece bir veya iki kez sulayın, ışık verin ve ona teşekkür edin. Minnettarlık onun enerjisini güçlendirir. Girişiniz küçükse, onu kapıya yakın bir pencerenin yanına yerleştirin. Birden fazla bitkiniz varsa, birini ön kapıya, diğerini arka kapıya yerleştirin. Altın kuralları unutmayın. Asla yatak odasına, asla mutfağa ve asla karanlık köşelere koymayın. Bitkiniz bu yasak yerlerden birindeyse hemen taşıyın. Beklemeyin. Bu basit değişiklikle hayatınızda gizli engelleri ortadan kaldıracaksınız. Buraya geldiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere.